Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTube Life Yeniye arkadaşlar. E, ikinci bölümündeyiz. Şu an boss'a girdik. Yanlışlıkla boss'a girdik arkadaşlar. Özür dileriz. E, başlayacak ve biz de onu öldüreceğiz. Hemen hemen bas. Bugün Life oynayacağız arkadaşlar YouTube'e. İkinci bölümü geldi, öldürdü bizi. Neyse tamam, zaten çıkmak istiyordum. Şimdi arkadaşlar beş milyon abonem var. Birinci bölümde bayağı kasmıştık yani. Öyle hatırlıyorum arkadaşlar. Evimizi düzene sokmuştuk filan. Şimdi arkadaşlar şuradaki bir dakika arkadaşlar hemen evimizden çıkalım. Size hemen göstereceğim. Şuradaki yeni güncelleme bir gün sonra yirmi üç saat sonra gelecek. Yani iki gün sonra filan gelecek güncelleme arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ben göz attım. Bu ev artık sarmıyor dedim. Bu bölümde arkadaşlar bu beş milyonluk eve geçmeye çalışacağım. Birazcık benim için zor olacak. bir milyonum var. Yani birazcık benim için zor olacak arkadaşlar. O yüzden yani kötü olur. Arkadaşlar birazcık hastayım. Boğazım ağrıyor. Çok da bağıramıyorum arkadaşlar. Yani sesim değişik gelebilir. Şimdi bilgisayarımızda para kasmaya başlayalım arkadaşlar hemen. Bayağı kasacağım. Hemen hemen kas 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 kas. Ben kasıp geliyorum. Arkadaşlar geri geldim. Arkadaşlar dedim ee, de, nasıl desem yani çok para kasamadım arkadaşlar. Dedim birazcık da arkadaşlarla kasalım dedim. Siz de kas, kasıyoruz. doksan yedi güzel. doksan bir güzel. doksan dokuz güzel. Daha deminki rekorum arkadaşlar yüzde doksan sekizdi. Açlığım. Arkadaşlar bu çok kötü oldu. Nasıl? Enerjim de yok, mutluluğum da yok. Nasıl olabilir? Neyse arkadaşlar. Şu açlığı ilk başta dolduralım, ölecektik. Hemen şu mutluluğu sıfır zaten, mutluluk yüzden. Hemen doldurmam gerek. Hemen şöyle dolduralım. Azıcık enerjimizi de doldurup geliyorum.
Arkadaşlar biri ne demiş biliyor musunuz? Noob demiş biri. Bu video sıkıcıydı demiş. Yani ne yapalım arkadaşlar, izleyin. Trende girsin videolar. Trende girsin. Trende girince zaten çok daha kasabiliyoruz. Biliyorsunuz bunu. <coughs> doksan güzel birazcık. doksan yedi o da güzel. seksen altı güzel değil. Derdin çok. Arkadaşlar hemen yemek yiyelim. Şuradan süt içelim. Aa, elimde süt vardı daha demin. Şimdi ödüllere bakalım. Plaketimiz. Tek iki tane plaket alabilmişim arkadaşlar. Daha on milyon plaketi alacağım. yüz milyon plaketi alacağım. beş yüz milyon, bir milyar plaketi, beş, beş milyar, on milyar, yüz milyar, bir trilyon, on trilyon, trilyon, quad trilyon. Oho gidiyor. Şimdi paramızı kasalım azıcık daha. Bir video trende girse arkadaşlar hemen onu çekeceğim. Kusursuz. Vay. Hemen. Lan yanlış yaptım. Çok yanlış yaptım. Arkadaşlar telefon çok kötü kasıyor. Durun. Dur, bunu yaptıktan sonra çıkacağım hemen. Ne oluyor? Arkadaşlar oyun çok kötü kastı. Yapamadım. Ya olamaz ya. Hayır ya. Grafiklere bakıyorum. Çok açık değil ki. Sesi birazcık açalım arkadaşlar. Bir yapalım sesi. Şimdi oldu arkadaşlar. Sesini komple kısalım. Siz rahatsız olabiliyorsunuzdur belki. seksen iki çok kötü, çok kötü, çok kötü ya. doksan bir eh yani yüz yapmaya çalışıyorum ben. altmış dört ne? Arkadaşlar gittikçe bozuyoruz.
Daha iki milyon bile olamadık arkadaşlar. Bu bölümde nasıl şeye geleceğiz? Sıkılmayın diye ben kasıp geliyorum. Bir üç, üç milyon dört milyona kasıp geliyorum hemen arkadaşlar. Arkadaşlar yine geldik üç milyona kadar. Aa, ezan okunuyor arkadaşlar, bir dakika. Arkadaşlar geri geldim. Hemen şöyle şunları silelim. Hemen tamamdır arkadaşlar. Helal dedi, helal olsun kardeşim. seksen beş. Kötü. Çok kötü. Efsane kötüsü efsane. Videomuz yüklendi. iki yüz, üç yüz, dört yüz K izlendi. Güzel, iki milyon. Trede girmişti. Tredden çıktı arkadaşlar. Eve az kaldı arkadaşlar. üç milyonum. Al işte bilgisayar bozuldu. Evet. Çözelim. Tamamdır. doksan yedi bayağı iyi. doksan çok iyi. Ya sonda bozuyorum işte arkadaşlar, o sıkıntı. Çıldıracağım şimdi. Aa, C V makinesi. C V diyorum arkadaşlar, ne diyorsun? Hemen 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 kas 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 tamamdır. Arkadaşlar ben mobilden oynuyorum, yani telefondan. Bilgisayarın sesi olmadığı için tabii ki de videoları telefondan çekiyorum. Bak sonda bozuyorum dedim ya. Spiderman, Spiderman.
ellilik bir kahvaltı yapalım. Onluk bir kahvaltı. Tamamdır, videomuz yüklendi. iki milyon. üç milyona yakın. Aa arkadaşlar yeni ödül. on, aa on milyon olmuşuz arkadaşlar. Yes. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi on milyon plaketimizi de e, birazcık şunu şuraya çeksek, dolabı da şuraya çeksek oluyor. Hemen dolabı şuraya çekeceğim arkadaşlar. Bir dakika. İnşa. Şunu yerini değiştir. Döndür. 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 Aynen böyle yapalım bunu. Koy. Evet. Bunu da birazcık şöyle. Hatta birazcık değil, direkt böyle koyayım. Tamamdır. Buraya koydum. Bunun da yerini tam da şuraya olsun. Zaten tam da manzarayı kapatıyordu. İyi oldu. Tamamdır şimdi. on milyon plaketimizi de buraya koyacağız hemen. İnşa yerine gel. Ödüllere gel. Hemen şunu şuraya koy. Dur, koyamadım. Tam koyamadım bir dakika. Bakın ayrı oldu. Heh, heh, oldu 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 oldu. Hemen geliyorum arkadaşlar. on milyon plaketimizi de koyduk lan. Oyuna ne oldu? Oyun bir kafayı delirdi yani. Bir kafayı. Yemin ederim kafayı yedi ya. Bir dakika. Geldim arkadaşlar. Oyun yine kafayı yedi. Şarjım birmiş. Aa, gittikçe şarjım kötüye gidiyor. Ne oluyor? Tamamdır. Aa, ay bu oyun kafayı yedi. Hemen arkadaşlar şu on milyonu yapmam gerek. Hadi hadi çabuk çabuk çabuk. Çabucak yapmamız gerek. Çabucak. Hemen şöyle. Hmm, hemen hemen. Oha lan. <coughs> doksan yedi çok iyi. seksen sekiz iyi. Kötü değil yani. Çok da kötü değil.
Kesiyorum hemen. Tak. Tak. Ve tak. Çok kötü. Hemen geliyorum arkadaşlar. Hemen geri geldim arkadaşlar. Paramızı kasmaya devam edeceğiz hemencik. Ee, hemen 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 tak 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 tuk tak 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 tuk de. Birazcık saçma oldu. Hemen taks ve taks. Çok kötü, çok kötü, acayip kötü. Ta ta ya! Şu an çok kötüyüm. Aa, bir milyon kalmış o evi almamıza. Hemen o bir milyonu da kasıp geliyorum. Hemen. Arkadaşlar beş nokta beş milyon olduk. O yüzden hemen gidip o evi almaya gidiyorum. O evi almaya. Saçma oldu birazcık ama. Hemen o evi alacağım. Hemen. Almam gerekti zaten. Bu değil. beş milyonluk eve geçtik. Paranı vermem diyor. Tamam verme, sen verme. Aa, artık diyor ki bu eve sahipsin diyor. Şimdi bakalım sahip miyim değil miyim ona bakacağım. Aa arkadaşlar evimin girişi değişmiş. Normalde buradan giriyordum. Şimdi buradan giriyorum. Artık ezik evden kalktım. <laughs> Yeah. Şimdi güzel eve girdim. Uy, baya büyükmüş arkadaşlar bu arada. Şimdi buraya yatağımı, her şeyimi koyacağım. Tabii manzarayı değiştirmeyeceğim. Şuraya yatağımı falan koyacağım. Çok güzel olacak. Şimdi inşa edelim burayı. Mobilya diyor. Bir dakika. İlk başta eğlenceyi koyalım. Hmm, beş bin şuraya. Şuraya koyalım. Bir dakika. Tam buraya olmadı. Gel buraya gel. Tam, tam buraya olur. Tamamdır. Buraya koydum. Bir tane. Sadece bir tane koyuk olacak orada. Şimdi inşa yerine gel. Yatağımızı seçelim. Yataklar. Aa, ben niye buradan seçiyorum? Bir dakika.
Raf iki yüz T L'ydi. Şimdi daha raf daha güzel olacak. Raflar. Raflar beş bin. beş binden al. Şu manzarayı kapatmayayım diye şunu, kitaplığı şuraya tam arkasına yerleştireceğim. Böyle duruyor. Tamamdır. Bunu da en şey aldım. Yataklardan en lüksü vardı zaten. Buzdolabı en sondu. Ee, buzdolabını hmm, şuraya koyalım buzdolabını ya. Bence buzdolabı şu, tam da şuraya gider ha. Hemen. Tamamdır. Mobilyaya gel. Masalar gel. beş bin T L en pahalısından. Ha, ilk başta koltuk arkadaşlar. Koltuk, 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 koltuk. Koltuklardan en güzelim vardı. En. Tabii bu bunu tam şuraya koyalım. Aa, vallahi oyun kafayı yedi. Koydum. Hmm. Mobilyaya gel. Rafları zaten raflar şeydi. Kötüydü, o yüzden onu değiştirdik. Mobilyaya gel. Yataklara gel. Yatağımı ne tarafa koysam diye düşündüm düşündüm arkadaşlar. Bize bu kenar yakışır dedim. O yüzden tam da bu kenara yerleştir. Yatağım burada. Mobilyaya gel. Masalar. Şimdi masalara gel. Masayı tam buraya koy. Bir dakika, tam öyle değil. Hayır, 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 hayır. Tam şöyle koy. Ee, bir tane daha koltuk almamız gerek. O yüzden hemen koltuklar yerine gelelim. Tamamdır. En pahalı koltuklardan aldım. Yine. Bence güzel oldu değil mi arkadaşlar? Karşılıklı güzel yani.
Tam da yani güzel yer kaplıyor. <laughs> Aa, hemen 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 hemen. Hemen onu yapalım. Unutmuşum. Şeyleri ee, neydi onun adı arkadaşlar, unuttum ya. Ödüller şey şey arkadaşlar. Plaket plaket. bir milyon plaketimiz falan hepsi. Şunu şuraya koyayım. Hemen şöyle olsun. Ödüllerden şu plaketi de alalım. Ben size dedim arkadaşlar. Ben bu evi alırım dedim. Ve aldım da. Hemen plaketten şunu da seçeyim. Tamamdır. Of, evimiz. Lan. Hayır dur, bunun yerini değiştireceğim. Şimdi oldu. Mobilyalarda raflar diye kaldı. Bir de mobilyalarda eğlenceli diye kaldı. Eğlenceliyi de şuraya bir yere koyalım. Tamamdır. Bu kadar arkadaşlar. Mobilyada şu rafı da nereye koysam? Şu rafı da. Rafı koymayayım arkadaşlar. E, eski bir raf zaten. Eğlence, masalar, buzdolapları, yataklar, koltuklar, raflar ve bu. Ağaç. Ağaç da koyalım. Niye ağaç koymuyoruz ki? Evimize bir ağaç yakışmaz mı ya? Tabii ki de yakışır. Hemen böyle e, sabah kalktığımızda yanımızda böyle bir şey olsun. Hemen şunları da nereye koysam diye düşünüyorum. Burası yakışır ben. Şuraya bir dakika. Döndür, döndür, döndür. Tamam, burası yakışır bence. Burada kalsın. Hemen gelelim. Geliştirmelere gelelim. Enerji diyelim. Kahve makinemizde hani buzdolabının yanına koymamız gerek ama orada kapı olduğu için koyamıyorum. Buzdolabım, buzdolabımızı şuraya alsak.
Bu burada dursa kahve makinesi. Buzdolabını da oraya yerleştirsek. Ters koyduk ama olsun. Buzdolabını da şöyle yerini değiştirelim. Buzdolabını şöyle bir şey yapalım buzdolabını. Evet arkadaşlar, e, bu videoda bu kadardı arkadaşlar. Like, yorum, yani abi bu evi alamıyorum, bu evi yani nasıl desem, bu evleri bilmiyorum, ne bileyim onu bunu bilmiyorum deyip bana yorumlara yazıp ben size cevap vereceğim. Yorum, like ve abone, tüm yani şey tuşunu tüm yapıp tüm yapmayı unutmayın. Abone ve like atmayı unutmayın. Bay bay. Görüşürüz.